Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E Football 2023 Kapışma Ligimizin ilk maçıyla beraberiz arkadaşlar. Evet, Kapışma Ligimiz başlıyor sonunda arkadaşlar. Dün de demiştim. İlk rakibimiz Torres ve Daisi. Gruplarına mesaj geldi arkadaşlar. Ayarlıyor şu an. Torres ve Daisi oynayacağız birinci hafta maçını. Umarım güzel bir maç olur. Bugün ilk maç dediğim gibi her hafta sonu olacak maçlar. Yani her hafta bir bölüm gelecek ligden. Hazırlık maçlarını da çekmeye çalışırım çünkü arada hazırlık maçları da yaparız biz. Güzel bir kapışma ligi olsun. Şimdi maçımıza geçelim. Arkadaşlar bize ben bu maça bu 11 ile çıkacağım. Kalemde Uğurcan, defans Luke Shaw, Tomori, Kunde, Pavard, önünde Pedri, Leroy Sané, Messi, Thomas Müller. Onların önünde de Mbappe ile Fernando Torres. Bu 11 ile çıkacağım. Hazırımızı verelim. O da hazırını verdi. Ve kapışma ligimizin ilk maçına geçelim arkadaşlar. Güzel bir lig olsun. Güzel bir sezon olsun. Dediğim gibi bu sene benim bir iddiam yok. Çünkü hazırlık maçlarında da gördüm. Bu arada arkadaşlar demeyi unuttum. Bugün ligimize yeni bir kişi katıldı. Kaplan Spor diye. O arkadaş da bu haftayı bay geçiyor. 7. takım oldu. Size en son puan durumunu göstereceğim. Akşamki maçlardan sonra puan durumunu da ekleyip bitireceğim arkadaşlar videoyu. Rakibimizin takımı bu. 2606 gücünde iyi takım. Efsaneleri edilmiş. Van Dijk falan var. Arnold'u güzel. 2606. Biz 2697'yiz. Umarım bize çok çakmaz diyoruz. Biz Barcelona'yız. O Türkiye'de kalmış. Tamam, biz siyah formamızı çıkalım. O beyaz formamıza. Ayarlamaları o yaptı. Ayarlara bakalım tekrar. 15 dakika her şeyi ayarlamış. Güzel bir maç olsun. Güzel bir lig olsun. Güzel bir de kapışma olsun arkadaşlar. Ama önce dur. Diyemedim. Bakamadım. <laughs> Aşağı şeylere bakacaktım, ibrelere. Oyunculara bakıyorduk ya. Ligin açılış maçı. Torres ve Daisi fırtına gücü. Kaplan Spor'la hazırlık maçı yaptık bundan önce ve 5-3 yendim arkadaşlar. Ama benim korkum yine pas oyunları, çünkü pas oyunlarında rakipler benim zayıf noktalarımı iyi biliyorlar. Pedri bakın şurada bir az kalsın top kaptırıyorduk. Sané. Sané'ye gelmedi. Luke Shaw, Pedri. Mbappe gelmedi top. Fernando Torres'e gelmedi. İkimiz de Torres'i oynatıyoruz galiba. Yok, o Torres oynatmıyor. Aa, Torres oynamıyor onu da. Fark etmemiştim. Mbappe. Torres ve Daisi bana karşı. Uğurcan. Abi bir an korktum, sessiz kaldım gol yiyeceğim diye. Mbappe ile kaçırdı. İkinci yarı muhtemelen Torres'i sokacak. Fransa-Polonya maçı diyor. Birazdan Fransa-Polonya maçı var. Sakiniz. Oyuncu çağırıyor. Şaşırtmak içinmiş. Tahmin etmiştim Luke Shaw. Patrick Vieira adam çalışmış.
Ya orada Fernando Torres'le ben niye kafa vurmaya çalıştım ki? Kendim aldım ya. Önündeki adamla kafa vurmaya çalışınca öyle oldu. 1-0. Lige mağlubiyetle başladık arkadaşlar diyebiliriz. Geçmiş olsun. Mbappe bak. Ben zaten demiştim muhtemelen lige mağlubiyetle başlayacağız diye arkadaşlara. Daha maçın başında 1-0 geriye düştük. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Kaptıralım şurayı. Serbest vuruş aldık. Çok güzel. Kötü oldu ya. Of. Maçın başına gol yedik. Moraller düştü arkadaşlar. Pavard. Orta yaptığında ne bok edecek. Bak şimdi. Van Dijk. Kafa lideri. Top rakipte Patrick Vieira, Valverde. Biz bu maçı kaybettik diyebiliriz de arkadaşlar. Farklı yeriz. Muhtemelen 3-4 yeriz. Bakın Tomori. Aferin. Tomori. Sané. Messi. Yok ya, taktiği mi değiştireceğim? Ne yapacağım anlamadım arkadaş. Bak bak. Ben bunları yapamıyorum işte bak. Neymar adam bir hareket yapıyor, geçiyor beni. Bak oyuncu da değişmedi. 2 saat Uğurcan. Oyuncu da değişmiyor ya. Tıklamama rağmen. Yani biraz çok kısa oldu top. Leroy Sané'nin çok uzağına dikti topu. Pedri. Mbappe. Fernando Torres. Fernando Torres. Messi. Fernando Torres. Kaleci. Mbappe gol. 1-1. Mbappe dakika 10. Beraberlik golünü yakalıyoruz. Torres ve dahisi karşısında. Fernando Torres vurdu, kaleci Oliver Kahn. Ama dönen topta Mbappe gelişine voleyle aldı gönderdi. Fernando Torres, kaleci Oliver Kahn. Mbappe ayak içiyle plase vurdu, top ağlara girdi. Torres ve dahisi 1. Fırtına gücü 1. Tam yenildik diye üzülürken beraberlik golünü 10. dakikada yakaladık. Neymar, Gullit, Pedri. Sakin sakin çocuklar. Mbappe. Ara paslarını çok güzel yatıyoruz. Torres gidiyor. Fernando Torres. Fernando Torres aşağıya verecek. Verdi. Mbappe. Mbappe, Oliver Kahn. Hızlı geldik, hızlı. Köşe vuruşu. Mbappe biraz daha yana vursa top ağlardaydı. Aynı taktiği kullanıyoruz. Kısa köşe vuruşuna dikkat dağıtıyoruz. İzleyin. Orta. İşe yaramadı bu kez taktik. Thomas Müller'i çok çok uzağa. Niye çok uzaktaki adam atmaya çalıştı ki? Mbappe. Mbappe, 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 Mbappe'ye vurdurduk ama Uğurcan. Köşe vuruşu. Penaltı dedi. Aa! Aa, penaltı verdi. Ben Koundé'yle topa kaydım ama. Ya bırak. Bir şey söyleyeyim mi? Orta. Ya orta dedim o kadar. Zıpladım son anda ya. Orta dedim, son anda zıpladım. Gol oldu ya. Abi kendim aldım. Dursam tutacaktım ya.
Dursam tutacaktım ya. Vieira, Mbappe, Fernando Torres. Messi gelmedi. Van Dijk. Pavard, Gullit, Müller, Torres, Mbappe gelmedi. Messi, Maldini, Maldini, Maldini. Luke Shaw, Messi, Luke Shaw. Aa, o adam rahat ya. Leroy Sané. Adamın Mbappe'si tedavisini gördü. Tomori ile ileri diktik. Offside mı? Onun neresi offside ya? Allah'ım mesalli. Hı, ileri atacak muhtemelen. Tahmin etmiştim. Messi iki kişi. Pedri. Fernando Torres. Mbappe. Benjamin Pavard. Torres. Müller. Torres. Hocam yani. Hani görmesek tamam diyeceğiz hocam yani müdahaleyi görüyorsun ya. Bırak. Hayır hayır bırak bırak bırak. Tomori. Doğru yaptım burada. Ama hocam. Şerefsizliği bırak ya. Messi. Mbappe. Fernando Torres'e gelmedi. Patrick Vieira. Messi. Torres. Müller. Trent Alexander-Arnold. Maldini, Maldini. Neymar. Neymar hareketlendi. Dün de arkadaş denemişti. Yutmamıştık. Yine yutmadık. Abi beraberlik golünü atalım da bari ligi beraber bitirelim ya. Arkadaşlar bu arada uzatmalar falan yok diyecektim. Ay uzatmalar açtım. Son anda aklıma geldi. Luke Shaw. Leroy Sané. Messi. Şimdi Mbappe olmadı. Fernando Torres bir savunmada. Korner mi? Son anda çizgiden çevirdi. Sané, Mbappe, içeri Fernando Torres. Torres vedaisine Torres de atıyoruz. 2-2. Dakika 25. Torres vedaisine Torres de atıyoruz. 2-2. Abi o gol neydi? Şurada 2 saat uğraştık. Mbappe, Fernando Torres, El Nino. 2-2. 25. dakikada 2-2'lik beraberliği yakaladık. El Nino. El Nino'ya müdahale hocam. Pavard. Pavard olmadı. Neymar. Neymar'a kaydık olmadı. Mbappe, Tomori, Pedri, Gullit. Top rakipte yine. Gullit.
Sol taraf boş. Sol taraf boş. Tomori. Tomori çok zamanında çekti topu. Van Dijk. Gullit. Gullit'e baskı yapacağız. Baskı yapmaya adam yok. Luke Shaw son anda. Sané. Önüne çok güzel vardı. Mbappe. Ama Fernando Torres'in çok önüne attı. Paolo Maldini. Alphonso Davies. Davies son anda. Müller. Müller olmadı. Gullit. Neymar. Neymar yine hareketleriydi Neymar'la. Neymar'la bu arada çok hareketlendi. Neymar hareketlerde çok geride kaldı. Kunde. Abi. Offside, offside, iyi offside. Dakika 32-2. Torres ve ise şok. İki kere öne geçtiler. İki kere beraberliği yakaladık. Uğurcan. Torres. Olmadı. Pavard. Fernando Torres'in yine ayağının önüne geçti. Mbappe. Torres. Hocam. Yani ayağıma vuruyor. Kör hala hakem ya. Offside 2 bir daha. 2-2'lik beraberlik. Kapışma liginde beraberlikle mi başlayacağız? Yoksa gol atıp liderliği alacak mıyız ilk haftadan? Pavard. Mbappe. Messi. Mbappe. Pedri. Torres. Şimdi attı önüne. Mbappe. Mbappe. Kaleci bu Oliver Kahn. Oliver Kahn. Jules Koundé. Messi. Mbappe'ye ama ben diyecek bir şey bulamıyorum. Dakika 36. Herkes ileri diyor takıma. Oliver Kane. Luke Shaw. Bıraktı taç. Hemen hemen hemen. 2-2'lik beraberlik, dakika daha 36. Özgür Hoca sakin diyor oyuncularına. Bu maçın daha ikinci yarısı var diyor. Sakin diyor Özgür Hoca. Bir taç atışı daha rakibe. Alexander Arnold. Bu kez geçirdi. Pavard. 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 Son anda Pavard. Müller. Kapışma devam ediyor. Orta. Hayır hayır hayır. Oy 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 oy. Abi sinirlendim, öyle bir hata yok. Arkadaşlar tam bir kapışma ligi grubundan mesaj gelince dikkatim dağıldı. Selim döşerlerken hakikat döşüyordu. 2-2'lik beraberlik. Mbappe indirdi topu çok güzel. Mbappe'nin indirdiği yerde adam yok.
Gullit. Offside yok mu hocam? Mbappe'ye iyi alıştılar. Luke Shaw. Luke Shaw. Son anda Luke Shaw. Abi son anda. Gullit. Pavard. Şimdi Müller. Müller'den Fernando Torres'in önüne. Fernando Torres. Çok önüne attı Fernando Torres'in ama. Alphonso Davies. Kunde. Müller. Pavard. Pavard geldi hocam. Kunde. Hop ben de sal. Fernando Torres. Pedri. Messi. Neymar, Mbappe. Neymar dedim lan. Neymar'ım yok. Neymar dedim abi. Alphonso Davies. Break bıraktım çünkü orada artık o topu alamazdım. Messi yani. Kunde. Ama Fikayo Tomori. Son anda Kunde. Pedri. Topu kapıp artık ileri atacağız. Anlaşıldı. 45 artı 2. Ya ben sizin yapacağınız savunmayı oğlum ya. 3-2. İlk yarı 3-2 çok kötü oldu. Bir gol atar mıyız bilmiyorum arkadaşlar. Sorun yok, böyle fark yemeyelim. 5 gol 6 gol yemeyelim. Hazırlık maçları gibi de. İlk yarı bitecek galiba. Mbappe. Messi. Messi. Mbappe. Hoca bitirme ilk yarıyı. Hoca bitirme ilk yarıyı. Hoca bitirme ilk yarıyı. Bitir hoca bitir. <laughs> Bitir hoca bitir. Hoca bitir. Hoca bitir. Hoca ne yapıyor hoca? 47 oldu. Uğurcan son anda. Hoca elle gol yedirecekti bize. Arkadaşlar geliyorum. Devam ediyoruz. Şimdi bir Oyarzabal değişikliği yapayım. Bakayım Oyarzabal mı oynuyor yoksa iyi orada Sané mi? Kafalar sakin. Rakibi hazır verdi. Ben de hazırımı verdim. Gruba yazdım arkadaşlar. Bu arada durdurduğum anda. 3-2. İkinci yarı daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Sol tarafa bir Oyarzabal değişikliği yaptım. O kimi sokmuş? Saint Maxim'i sokmuş. İkinci yarının başı Fernando Torres. Oliver Kahn. Kalecinin eli uzadı orada. Mbappe offside olmasa top kapacaktık atacaktık ya. Çok milim bir offside. Arkadaşlar beraberliği yakalayalım bari. Bir puanla başlayalım diyorum lige. Dakika 46. Tomori. Pedri. Mbappe. Torres. Mbappe. Sol tarafa Oyarzabal. Oyarzabal'dan Fernando Torres'e. Torres'ten aşağıya Mbappe'ye. Mbappe'ye vuramadı hocam. Bacağına vurdular ya.
Ama böyle de haksızlık olmaz. Thomas Müller. Müller YouTube'dan da bildirim geleceği zamanı buldu. Vurdum ve gol! 3-3. 49 Fernando Torres. Torres ikinci gol attı. Torres ve dairesiyle Torres ikinci gol attı. İnanılmaz bir gol. Boş kale atar gibi oldu. <laughs> 3-3. Bir gol daha atıp savunma yapmamız gerekiyor. Rakip bastıracak şimdi bu dakikadan sonra. Offside 2, offside 2. Dakika 49 3-3. Hep dönüyoruz. Hep geri dönüyoruz arkadaşlar. Rakip öne geçiyor, biz öne geri dönüyoruz. Mbappe. 3-3'lük beraberlik. Leroy Sané'yi sokmuş oldu oyunun ikinci yarıda. Kounde'yi aşağıda bıraktım bilerek. Kounde'yi aşağıda bıraktım bilerek. İyi ki direkten döndü. Benjamin Pavard. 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 Amına koyayım Pavard. Tövbe tövbe ya. Dakika 51. Torres fedaisi 3. Fırtına gücü 3. İlk hafta maçı aksiyonlu başladı. Ceza dışı. Federico Valverde. Thomas Müller. Thomas Müller. Çıkmadan. Şimdi önüne. Oyarzabal. O da önüne. Ama Fernando Torres'i çok önüne attı. Maldini'ye gitti top. Oliver Kane. Çıktı. Saat Maksim'den çıktı. Çok güzel. Taçı bizim. İlk 53. dakika ve 3-3. Beraberlik çok iyi. Luke Shaw, Tomori. Sakin sakin. Oyarzabal. Mbappe. Messi. Ama Fernando Torres'e gelmedi. Messi. Şimdi ama Müller'e de gelmedi. Pedri. Pavard. Alphonso Davies bir daha Pavard. Müller. Şimdi top bize. Messi'ye gelmedi. Orta sahada bir pas yapacak. Modric'i soksam mı ikinci yarı diye düşünüyorum. Arkadaşlar Bellingham'ı da çıkartmaya çalışıyorum. Ah be, orada ben Fernando Torres atmaya çalıştım. Mbappe'yi işaretledi ya adam. Pedri. Torres. Pedri. Oyarzabal. Ara pas taktiği çok güzel işe yaradı diyecektim. Dakika 59. Ata çıkarken hızlı konuşuyorum. <laughs> İşe yaradı. Değişiklik yapalım mı? Ya da bir sonraki oyun durduğunda değişiklik yapalım. Modric'i sokalım. O da aynı şeyi düşünmüş. Tamam, değişiklik yapalım o zaman. Şimdi Pedri'nin yerine şimdi Hakan'ı sokmak istiyorum. Hakan gir. Salah'ı sokmak istiyorum. Salah gir. Sonra nerede şey? Modric sen gir. Tamam. Dur. Forvet'e Mbappe yoruldu. Risk alıyorum. Torres'i çıkartmayacağım ve yerine Haaland'ı sokacağım. 2, 4, 5 değişik 4 dakika hakkımızı kullandık arkadaşlar. 2 değişiklik hakkımız daha var.
Değişik hakkımız doldu hocam, doldu. Hasan abi geldi aklımıza. 3-3'lük beraberlik. Oyarzabal 2. Bir değişiklik hakkımız kaldı diyebiliriz. İki değişiklik hakkı dedim de. O da Maldini falan oyundan çıkartmış. Mış diye diye. Sané 4-3. Adam plasiyi çok güzel çaktı Sané'yle. Ben Sané'yi çıkartmasam plase ederdim. Adama bak ya. Fernando Torres'in hareketini çalmış. Abi bu ne ya? Bu arada YouTube'a da birazdan video yükleyeceğim maçtan sonra. SM kariyerini hatırlarsınız arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu şimdi pasını verdi. Ben niye ağzımı açıktan 5 saniye sonra topu kaptırıyorum ya. Haaland bak, Haaland'a bak. Torres ve Dice karşısında bir beraberlik daha yakalamamız gerekebilir. 5-5 yapmamız gerekiyor. Fernando Torres. Onun genç Torres'i var. Benim yaşlı Torres'im var. Onunki 23 muhtemelen, benimki 26. Hakan Çalhanoğlu. Haaland. Luke Shaw. Orta geriye doğru. Hop. Çok güzel pas. Kunde. Hakan. Muhammed. Salah'a gelmedi ya Alphonso Davies. Salah niye koşmadı ki topa? Salah niye koşmadı ki topa? Lan Oy! Oy! Abi Uğurcan'ım nasıl çıktı oradan? Ben çıkmasını basmamıştım ya. Kunde'ye çıkış. Gerçekten oyun bazen çok saçmalıyor. Kunde'nin çıkması gerekirken Uğurcan niye çıkıyor kaleden ya? İyi ki gol olmadı. Dışarı attı iyi ki. Bilerek dışarı attı bence ama neyse. Fernando Torres. Haaland. Torres. Torres'e hocam artık hayvan gibi şey yapıyorlar ya. Hayvan gibi, ayı gibi. Hakan. Bilerek orada stoperlerle baskı yapmıyorum. Nedenini gördünüz. Muhammed Salah. Fernando Torres. Tahmin ettim. Tahmin ettim. Uğurcan. Uğurcan adamdır, gerisi yalandır. Oyarzabal. Haaland. Gelmedi. Iniesta. Oy oy oy. Adam bir geldi, bin geldi ama. Luke Shaw. Bir daha top onlarda. Oyarzabal. Torres dışarı attı iki. Onun Torres'ine bir şey yaptırmamız gerekiyor. 4-3 skor. 4-4 yapıp maçı bari beraber bitirmemiz gerekiyor. İlk haftadan kötü başlamak istemiyoruz kapışma ligine. 4-3'lük üstünlük. Mert'le 9-9 beraber kalmıştık dün hazırlık maçında. Ondan sonraki en aksiyonlu maç diyebiliriz. Bugün de 5-3'lük galibiyetten sonra derken. Hop. Oy oy, adam beni uyuttu uyuttu uyuttu.
Bu kez izin yok. Luka Modric. Bu kez izin yok. Oyarzabal, şimdi top bizde. Hala da gelmedi ama. Top bize dikten yine 5 saniye sonra top kaptırmam ya. Bak yine geliyor. Yine geliyor. Bu kez de Uğurcan. Helal olsun. Haaland. Torres yorgunsun biliyorum ama. Sustum valla. Orta Uğurcan bile topu seyretti, güzel. Dakika 75 arkadaşlar, %100 yenildik. 4-3. Kötü oldu. Lige 0 puan ilk haftadan mağlubiyetle başlamak kötü olacak. Yani bir puan isterdim. Dakika 76 ama gerçekten umut yok gibi. Baksanıza bak. İkinci yarı soktuklarıma bak. Modric. Top kapan var ama topu ileride bitiren yok. Değişiklik istiyorum. Offside yok mu orada? Torres, Uğurcan, Pavard. Torres. Leroy Sané, Luke Shaw. Yine Luke Shaw taç. Değişiklik yapalım hemen. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Sağ kanat Hakan Çalhanoğlu koy. Oraya Jamal Musiala'yı koy. Son değişiklik hakkımız da. Salah SF tamam. Phew. Salah'ı santrfora çektim. Umutlar düştü, umutlar. Umutlar düştü arkadaşlar. Kunde. Musiala. Kunde'nin zaten ileride ne işi var? Anlasam. Modric son anda. Tomori. Az kalsın son dakikada 5. golü yiyorduk. Luke Shaw. Orta. Bu kez de Kunde. Pavard, Uğurcan, aferin Uğurcan, Uğurcan, Uğurcan. Dakika 83. Dakika 83 hemen hemen. Umut yok, umut yok, umut yok. 4-3. Bari beraberlik golü atsaydık ya. Adam lige 3 puanla başlayacak. Hakan. Muhammed Salah. Haaland. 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 Ya çok oyalandı Haaland. Haaland çok oyalandı.
Haaland çok oyalandı Haaland. Oyarzabal ver pası. Musiala ver bir daha. Haaland! Kaleci! Lan oyalanma artık ya. Oyalanma artık Haaland. Adam ikinci yarı soktuğuma pişman etti ya. Leroy Sané zaman oyalıyor. Zaman oyalıyor Tomori. Fikayo Tomori. Hakan Çalhanoğlu şimdi düz yukarı düşündük. Oyarzabal'a gelmedi. Defansta boşluk var. Defansta boşluk var Pavard. Uğurcan. Şimdi son bir atak şansımız olabilir mi? Dakika 89. Iniesta'dan sekti. Haaland'a gelmedi top. Haaland şimdi aldı. Musiala. Ama rakipten sekti. 90 artı 2. 90 artı 2 sayın seyirciler. Oyarzabal şimdi önüne aldı. Muhammed Salah. Muhammed Salah ama Salah. Modric. Abi sizin ben yapacağınız savunmayı dikeyim. Küfür ettirdiniz yani ya. Bırak. Tomori. Tomori, Fernando Torres. Uğurcan. Son bir kurtarış ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, lige maalesef 4-3'lük mağlubiyetle başladık. Çok kötü oldu. Diyecek bir şey yok. Görüyorsunuz 11 şutta 8 isabet yapmamıza rağmen rakip bizi yendi. Diyecek bir şey yok. İyi bir maçtı. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.